Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz Emoş'umun kanalına. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bacılarım.
Kamerayı ters mi kurdum şu taraftan bakıyor ya. Bir şey olur mu?
Şuraya mı bakacak, şuraya mı?
He, bir şey olur mu?
Yok olmaz.
Geri döndürürük herhalde.
Niye ters kurdun da?
Bilmem, ben bayağıdır tripod kullanmıyorum, unutmuşsun herhalde.
Aha.
Vallahi arkadaşlar köye geldik.
Olsun bari.
He, bir şey olmaz herhalde. Ondan sonra çantamı hazırlayacağım. Aslında evde poşetlerimi hazırladım da şöyle ufak bir çanta istiyordum. El çantası. Bunu da Cansu'dan istedim. Kullanayım getir diye. O da hangi gün getirdiydi?
Şansı he, kaç gün oldu bunu, çok oldu getireli.
He, ta ka- kaç gün oldu isteyeli. El çantam yoktu. Şöyle minik bir el çantası gibi istedim. Sırt çantası gibi değil de.
Sana da tam böyle küçük kibar olması lazım. Çünkü çok kalıcı değilsin hastanede inşallah.
He. Böyle ufak olsun. Öyle darmadağın olmasın dedim. O da Cansu getirmiş. Ben de gelirken poşetlere koydum geldim.
İnşallah sığ eşyalarında.
Sığar sığar.
Çok değil şunlar zaten.
Az zaten. Çok bir şey almadım arkadaşlar yanıma. İşte zaten siz gördünüz neler aldım, neler koyacağım. Birazını yolda giderken giyeceğim.
Hı hı.
Birazını işte çantama koyacağım. Her şeyi koydum. Şu çantamın içine de kimliklerim, işte ıvır zıvırlar. İlaç neyim koydum, hapma. Ne bileyim işte.
Evet canım, lazım olan gerekli şeyler bunlar daha da olsun.
Her şeyi koydum. Şimdi şöyle bir taraftan çantamızı hazırlayalım. Bir taraftan da
Evet.
videomuzu çekelim. Bu videomuzun devamı sanırım yarın hastanede biter.
İnşallah.
Gece. Şu pijamalarım eskiydi zaten, vardı yani hep.
Bunların ikisini de giymen ki birini giyersen ancak.
Üşürsem belki diye bunu.
Ha, üşürsen de şunun üstüne çekiverin.
Değil mi?
He.
Üstte pijamalar koyayım. Orada olsa hemen açsın alsın üstünden.
Tamam.
Şöyle şu takımları almıştım ya, bunları ben yıkadım. Erkenden kuruttum. Dışarı serdim, hemen kurudular. Dört kere yıkadım. Bunları gelirken giyeceğim. Şöyle başka ne koyulacak? Dur. Şunları da daha üstünden çıkaracağım ama gelirken kirlenmezse onları da giyebilirim.
Hı hı.
Değil mi? Bir tane gene de şal koyuyorum her ihtimale karşı.
Aynen.
Bolca yanıma peçete alıyorum. Peçete almamı söylemişlerdi bolca.
Normal şey de alabilirim, rulo gibi peçete.
Ne bileyim ayıp olur orada diye.
Niye kızım?
Tuvalet kağıdı giderek götürmüş gibi diye.
Annem seni kim görecek orada da? Senin odan, odan özel olacak.
Ne bileyim hemşireler görür.
Kimse olmayacak senin orada.
Hemşireler görür, birileri görür.
Sanki şey on kişinin yaptığı şey de değilsin ki kızım.
Olsun.
Görürse görsün.
Buralara çorap dolduruyorum bak. Hemen bulunsun.
Evet, bak yedek gözleri varmış, evet.
Şöyle üç tane çorap aldım yanıma. Şu çorap da sevmediğim yırtık olan çorap mı? He, bu yırtık olan. Yırtıklıydı, ben bunu çöpe attım diye koyduydum. Hadi şu Zeynep'e çık.
Nasıl çorabımış yavrum bunu? Allah'ım ya Rabbim, bicimcicik.
Kimsenin sevmediği çorap stili yok.
Bak hele.
Yırtık.
Yırtık niye değil?
<laughs>
Gayet sağlam da nasıl girecek o ayağına?
Ha bak yırtık, ben bunu atayım. Sobaya atalım.
Ay ya Rabbim, şunlar ne çorap diye alıyorsunuz.
Ben çok giyemem öyle şeyler. Şimdi şunu giyeceğim, şunu da giyeceğim. Şu da bugün aldığım pijama, bunu da yıkadım.
Evet.
Şunu bir beden büyük alsam olurmuş ama bak.
Evet.
Beden yoğdu ama.
Şöyle bir tane ıslak mendil aldım. O lazım oluyormuş. Şöyle bir tane terlik aldım.
Şunları da giderken sabahına giyeyim.
Bunları giderken giyeceğim. Başka ne koyacağım? Bu kadar.
Başka yok o kadar.
Bu kadar arkadaşlar. Çantamız hazır. Yarın da hemen sabahleyin beş gibi yola düşeceğiz. dört buçuk beş civarı. Ama yırtılmış bu.
Ne mi?
Baksana diksek mi ki iyice açılırsa orada bak kocaman.
Neyse.
Var mı şeyin iğnenin ipliği?
İğnem ipliğim var da siyah ipliğim var mı ki? Şey yatakta dolapta vardı benim iğnem ipliğim.
Dur.
De şeydeki ipliği griydi.
Nerede bulacağım?
İplik şeysine bakacağım.
Şuraya.
Yok. Büyük banyo, küçük banyoda şeyim var ya şöyle örgü ördüğüm şey. Kutu.
Ay onu nasıl bulacağım?
Bulam.
İğneyi bulduk geldik arkadaşlar. Dikiş işini halledeceğiz. Burnum yine kaşınmaya başladı. Şu poşetler sana lazım olur dursun.
Ne lazım olacak?
Ne diyeyim? Birini alsam mı ki yanıma?
Hmm.
Terliğimi neyim koyar mıyım oraya?
Yine de götür he, lazım olur belki.
Birini şu kalsın sana lazım olur şunu alayım.
Beyazlarını da sırtlarım işte.
Çok mu beyaz da gri ya?
Gri de ne bileyim.
Ama yırtılmış kocaman, dikilmesi iyice açılacak.
Aynen. Açılır. Kocaman olmuş dik şeysi.
He, çok açılmış. Ağırlık taşımamış.
Cansu çok basmış ya.
Ee, ama bak bayağı iki poşet eşyam vardı arkadaşlar. İkisini de aldı. İki tane poşete koymuştum. Terlik, pijama işte, kıyafet. Şunu da yolda gidip gelirken giyeceğim. Bunu zaten bir önceki videomda göstermiştim sizlere. Kumaş çok güzelmiş gerçekten.
Hmm. Pek güzel yumuşacıymış.
Bu kumaşın aynısını elbise satıyor adam. Bin lira elbiseler. İkisi bin lira.
Hı? Boylama. Sevmiyorum ki öyle boylama elbiseydi.
Bunlar da. Bir tane de aslında kışlık elbise alsam iyi olur. Onu da sonra artık.
Öyle
Vallahi öyle. Eksiğim var mı ki o pipetlerden koyacağım.
Hı hı.
Plastik pipetlerden. İlaç aldım yanıma.
Cam pipet götüreydim.
Cam kırılır, plastik lazım olur diye onu koydum da. Şunlar demir eksikliğinin şeylerin ilaçları.
Bunlar da götür bari.
Ee, lazım olursa. Bak Zeynep'in kupeleri burada kalmış.
Hı. Getireyim.
Şimdi taktırır hemen. Görse hemen gelir.
Görse.
Dur takalım onu da kulağı kapanmasın. Birkaç tane makyaj malzemesi aldım. Belki dedim ne olur ya olur. <laughs> Belki süresim gelir gözüme. Halbuki o, o gün ne bileyim.
Gözünün altı mor mu olacak, kor mu olacak?
Yani sürsem bile banttan temizlemesi çok zormuş ya. Çıkarması, o yüzden sürmemeyi tercih ediyorlar.
Hmm.
Ben de yine belki sürmem de. Yine de birkaç tane aldım. Nemlendirici aldım şöyle bir tane. Yanıma.
Lazım olabilir.
Kimliklerimi aldım. Başka da bir şey gerekmiyor herhalde.
Başka da gerekmez. Ne gerekecek her şeyi almışsın kızım.
Ee, çocukların kimliğini oraya koydum.
He. Çocuklar. Önce Allah'a sonra bana emanet.
Ee, çocuklar anneme koyuyorum arkadaşlar. Vallahi
Çocuklar olmasa ben senin yanına giderdim.
Çocuklar burada dursun. Bir tane refakatçi alıyorlarmış işte.
Ha, ama he, Oğuzhan o zaman nereye gidecek?
O zaman Oğuzhan kalıyor. O da arabada yatamaz.
Aynen.
He. Oraya yakın olsa mesela Aksaray'da falan olur ama ora biraz sıkıntı.
Neyse Oğuzhan gitsin. Hey canım, yakın olsa Aksaray'da Oğuzhan eve gider, ben kalırım.
He.
Ama işte ta Kayseri gibi yer gelemem gidemem.
O sana diyorum iyi bak diyorum, uyuyup ne etme de gözüm neyim şişmesin diyorum.
Olsun.
Bolca buz koy tamam mı diyorum, o da tamam diyor.
Onu doktor söyleyecek yarısın.
Sabaha da buz koyulması lazımmış yoksa gözüm morarıp şişiyormuş ya.
Değil mi?
Diyorum ki kesinlikle diyorum sakın uyuma diyorum. İyicene bak bana diyorum.
Sen de, sen de uyutma onu.
Ben kendim uyumazsam
Kim?
O günlük uyumanı öreceğim kızım.
küpelerini
Kimi?
yarın şeyden gelince hayır.
Kimi?
Eve geldin mi çok uyu Allah nasip ederse.
Eve geldik mi çok uyurum.
Nerede ya kapağı?
Zeynoş burada dursun Yusuf'un ikisi. Sen evde bir rahat rahat dinlen iki üç gün.
Bilmem bakın durursa ağlamazsa dursun.
Durur durur. Ağlamaz inşallah.
Halasına götür durmazsa. Halasında durur.
Ağlarsa ben bunu he gezdiririm. Halasına götürürüm. Tamam aşkım.
Teyzesine götür. Gel küpelerini de halım bak.
Cansu teyzesine götürürüm. Ben Zeynoş'umu gezdiririm değil mi çiçeğim?
Gezeceksin mi anneanneyle?
Evet.
Zeynep ama bizi mahvettin. Vallahi ben burnum kaşınıyor lütfen.
Annem küpelerini bir taksın. Keşke onu vermeseydim. Yine verdim bari.
He. <laughs> Ötekiler de sıka sıka bizi mahvettiydi.
O zaman da he bitirdiydi sıka sıka öbür parfümleri de. Vermeyeceğim diyorum yine veriyorum bu kıza, dayanamıyorum ben.
He.
Korkmuyorum.
Ha, tamam.
Anne korkmuyorum.
Tamam takabilir miyim yani?
Korkman korkman sen akıllı bir kızsın.
Küpeler bir zor takılıyor ki. Takılmıyor.
Kulak delikleri mi yerik acaba içi?
He. İçleri iyi delik değil. İyi delmemiş.
Hmm.
Bak.
Tamam ama sıkma biz çok kötü olduk. Git de dayına sık. Kaan dayına yürü.
Annen alerji ne olur çiçeğim, yapma.
Kaan dayına sık. Hadi. Yarına grip olmamam lazım.
Elimi, elimi sıkıyorum.
Ana bu naylon var ya inne töbe geçmiyor buna.
Anne böyle iyi.
<laughs>
Bal hırt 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 hırt.
Anne böyle iyi.
Bir uğraştırıyor beni.
Hayır hayır öyle yapmak istemiyorum. Git Kaan dayına sık.
Şimdi izleyicilerimiz dedi nasıl dikiş dikiyorsun öyle değil. Ama çanta naylon bahane
Sen
<laughs>
bari.
annene
Geçmiyor.
Tabi salmıyor.
annene böyle yapsana. Annene böyle yap.
Yaptım. Kaan dayına sık artık gitti. Hadi çiçeğim burada annenin yanından götür. Alerji olur annem.
Ama alerji olursa benim yarına kadar hasta olmamam gerek yavrum.
Anne.
Hadi çiçeğim hadi.
Hayır ben istemiyorum lütfen.
Ben de kendime.
Kaan dayım bak seni çağırıyor. Gel de bana sık diyor. Boncuğu nasıl takmış bak hele.
Dayına bir sık gel hadi. Hı?
Boncuğu takmam diyene. Git haydi.
Sen ona bakma süs düşer diye dayanamaz o.
Öf. Vallahi nasıl süslü arkadaşlar. Bizi iyice yoruyor. Süsleniyor, püsleniyor akşama kadar.
Biraz da şu kup kısmı geldi ya ondan da geçmiyor bu biliyor musun?
Hmm.
Kaç kat
Tüh.
olsun. Kalmadı.
Tüh, pek şey oldu. Siyah ip olaydı esas siyahla tam iyi olurdu da.
Hmm. Siyah belli belirsiz olurdu ama siyah hepimizde hiç kalmamış.
Siyah ipi bulamadık.
Ya da karanlıkta bulamadık. Banyonun lambası yok oranın.
He. Ama hiçbirinde yok ki öyle koyu renk belli olmadığı.
Hmm.
Ağzımın içi acı acı oldu. Şey sıktı Zeynep bize deterjanı şey. Ne deterjanı şu o?
Azıcık bir şeyler yeseydin sen.
on ikiden sonra ama saat on bire gelmiş bile.
He.
Ben iki lokma atıştırayım.
Diyorum ya.
Ne yesem ki?
Atıştır. Ne yesem ne yapsam?
Ne bileyim ben. Hiçbir şey yapmaya gerek yok.
Ne?
Hiç ekmek varsa ekmeğin hemen içine peynirle koyar yerim.
Kuru ekmek. Ekmek dolu var he. Peynirimiz, zeytinimiz, her şeyimiz var ya, kahvaltı gibi yaparsın.
Peynir. Tamam, hemen kahvaltı gibi yapmam. Hemen şu kadar ekmek tamam. Ben normalde bu saatten sonra bir şey yemiyorum arkadaşlar da.
He. Domates ne ye, üzüm ye.
He, on ikiden sonra hiçbir şey yememem gerek. Doktor az önce mesaj yazmış. İşte saat on ikiden sonra hiçbir şey yemeyin. Sabah sekizde burada olun. Dikkatli gelin diye. Vallahi normal <laughs> daha şaşırıyorum ben.
Dikkatli geleceğini bile soruyor doktora bak.
Vallahi. Her aramamda açıyor. Mesela birkaç tane de hastaneyle görüştüm. Sekreter açıyor. Geleceksin doktorla görüşeceksin diyor. Ondan sonra fiyat da şu kadar şu kadar deyip kapatıyor. Hiç ilgilenmedi. Bu doktoru ilk aradım.
Hmm.
Direkt kendi açtı. O bayağı on dakika falan konuştum doktorla. Tüm her şeyi söyledim. Hiç bıkmadan pes etmeden benim o kadar meraklı soruma cevap verdi. Beni sakinleştirdi. Ondan sonra geçen aradım yine açtı. Aynı şekilde benden güzelce ilgilendi. Bugün mesela konum için yazdım. Tekrar güzel güzel dönüş yaptı. Şu an mesela tekrar hala yapıyor.
Babana canım mı?
Tamam.
Vallahi gerçekten çok iyi bir doktormuş. İnşallah öyle göründüğü gibi iyidir.
İnşallah he, becerisi de iyidir ki iyi bir şey çıkarır yapar.
Sayfasındakiler iyi gibi. Çok bir morarmamışlar mesela.
Bunu çantaya koyayım.
Çok öyle bir morarmadan. Zaten diyor morarmayı minimale indirdik. En az seviyede diyor. Ama bu bizim çantamızı alacak.
Zeynep bunu açma. Ha şunu açıyorum. Ha, ko- neydi bunun adı? Tokalarını açtım bak Zeynep.
Aa ne güzelmiş tokaların. Hadi dayına göster gel. Koş dayının hiç tokası yokmuş.
Dayısı hiç görmedi ki.
Arkadaşlar kameramı kapatayım. Muhtemelen bu videoma yarın devam ederim. Yarın hastanede devam ederim.
Evet, diktik şunu da. Hah.
Hazırlık çantamız hazır. Gidiyor yarın.
Evet, Allah'ın izniyle gideceğim inşallah.
Eh, İnşallah.
Önce Allah'ıma sonra doktorlarımıza emanetsin.
İnşallah. Yarın gidiyorum bakalım.
Kurban olduğum Allah'ım tüm hastaların şifasını versin.
Amin.
Yardımcısı olsun.
Amin.
Rabbim doktorlarımızın da yardımcısı olsun.
Amin Allah.
Tekrardan merhaba canlarım. Biz hastaneye geldik. Şöyle oturduk koridora. Ee, şurada yatan hastalar var. O yüzden sessiz konuşuyorum. Hem muayene bölümü var hem yatan hastalar var burada. Ee, rahatsız etmeyelim diye. Saat şu an daha erken. Saat şu an gerçi erken değil, sekiz buçukta. Dört buçukta yola çıktık. yedide buradaydık. Bayağı bir buçuk saattir falan bekliyoruz. Bayağı karnım acıktı. Birileri geliyor oralardan. Makyaj falan yapmadım. Ee, çıkarmaz sonra sorun olmasın diye. Belki bugün alınırsa hemen sorun olmasın. O yüzden de sigara içmeye gitti. Aşağıya indi yani. Bana da gelin gezelim dedi de ben de inmedim ya. Yorulduk ya. Sağ geldiğimizden beridir yani. Gezeliyoruz. Saat yediden beridir buralardayız. Biraz arabada oturduk sekize kadar. sekizde işte çıktık şeye, yukarıya. Öyle. Bekliyoruz bakalım. Ceketim falan giydiydim, hava ısındı. Geri çıkarttım. Temizlik yapıyorlar. Oy. Yese de artık en azından şey tahlilleri falan yapsa, bir an önce çıksa. Çünkü e, öğlene falan alsa bir de karnım aç duruyorum ya. Bazı sonra başım dönmeye başlar. Benim çok çabuk tansiyonum düşer açlık olduğu zaman. Şalımı da öyle alelade yaptım arabada. Gelene kadar öyle tülbentle gelmiştim. Geldikten sonra hemen bir şey yaptım. Arabada hemen hızlıca bir şal yaptım. Ondan sonra bir market aradık sabah gelince. Ondan sonra da meyve suyu falan aldık. Belki dedim ameliyattan sonra hemen hızlıca içirirlerse o zaman beni bırak bir yere gidemez çünkü girdiğim anda. Birlikteyken dedim alalım. Sonra ben çıkıp biraz toparlandıktan sonra git dedim, istediğini al dedim. Ayran falan aldım tansiyon düşerse diye. Bakalım bakalım bugün hazırlandık. Nasip kısmet bugün bir an önce alsa en azından ki şey olmasa. Stresim gitse. Öyle gelene kadar korkuyla geldim zaten. Bir stres bastı, bir korku bastı. Öyle. Videomuzun devamında görüşürüz o zaman canlarım. Size şöyle dışarıdan biraz çekeyim camdan. Manzara çok güzel ama evler çok yüksek ya, benim için çok şey oldu. Böyle sevmem kalabalığı. Yüksek evleri. Aksaray böyle değil. Kameramı çevireyim de göstereyim. Bakın şöyle. Hastanenin yanında hemen şey var. Anaokulu var. Şu şekil. Kuşlar ötüyor. Nereden ötüyor ki?
Doktoru da aramadık. Yarım saat gecikti bize, sekizde burada olun dedi. Kendi yok daha. Canlarım şöyle odaya geldim. Burayı temizlediler az önce. Şu şekil. Güzel temiz mis gibi yapmışlar. Şöyle önlüğümü falan giydim. Yandan göstereyim sizlere. Önlüğünü giy bekle dediler. Daha sonuçlarım çıkmadı ama bilmiyorum niye hemen giydim. Öyle. Bir stres, bir korku, bir panik. Sabah beridir ne yaşadığımı ben de bilmiyorum. En azından oluyorum, kurtuluyorum. Bayağı üç dört saat falan sürermiş. Muhtemelen bu videoyu ben akşam falan anca yüklerim size, kendime falan gelmiş olurum o zamana da. İnşallah Rabbimin izniyle. dört saat falan sürermiş. Benim burnum çünkü bayağı sıkıntılı. Benimki direkt estetik olmak için değil yani ameliyat. Benimki e, kemik eğriliğim var. Sağ tarafımda tamamen. Ondan sonra burun yapımında farklılıklar varmış işte. Bayağı üç dört saat sürermiş. Karnım da aşırı acıktı. En son on bir buçukta yedim. Bir daha bir şey hiçbir şey yemedim. Su da içmedim. Öyle ay telefon bir şey oldu. Buranın manzarası. O da güzel ama temiz. Refakatçilerin falan yatağı. Kıyafetlerimi çıkardım, katladım şöyle tülbentlerimi falan. Çantamı hazırladım. Şimdi Oğuzhan'ı bekliyorum. O banka işleriyle uğraşıyor. Nakit alıyorlarmış burada. Söylemediler bize karttan çekmeyeceklerini. İyi bana atalım dedik. Onu da kabul etmediler. Şimdi banka aray- aramaya gitti yani. Banka bulacak. Sonra ödemeyi alacak. Ondan sonra ödemeyi yapacak. Geri gelecek. Terlik getirecek bana da şu terliklerle kaldım. Aman ayakkabılarla. O da bu şekilde bakın. Göstereyim size. Eşyalarımı falan şuralara yerleştirsem bakayım. Temiz mi ki buralarda? Vallahi ben biraz temizlik konusunda huylanırım arkadaşlar. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Bu şekilde bakın. Akşam televizyon izleyerek olsun. Güzel. Burası da bu şekilde. Rabbim inşallah sağ salim gidip gelmeyi nasip kısmet eder. Gireceğim bakalım arkadaşlar. Şu tarafı da göstereyim. Kadınlar gelmeden şimdi gelirler. Şurası da şöyle refakatçi için yatak. Oğuzhan'a zaten ben ekstra yastık ve battaniye getirmiştim evden. Ona da onları veririz. O da onlarla uyur. Boyun yastığımı falan aldım zaten dün. İşte her şeyim hazır. Bir korku geliyor, bir geri gidiyor. Az önce şey çekildi. Kalp grafisi. Ee, akciğer filmi. Burundan tomografi. Bir de kan alındı. Onların sonuçlarını bekliyoruz. Sonuçlar çıktığı an hemen alınacağız. Uzaktan geldiğimiz için doktor böyle bir ayrıcalık yaptı. Hani öyle söyledi. Uzaktan geldiniz dedi, size şey yapalım dedi.
Ee, geldiğiniz gün yapalım dedi. Öyle valla. Ameliyattan çıkınca bilmiyorum kendimi çekebilir miyim o halde ama muhtemelen bu videoyu böyle de atabilirim, bilmiyorum. O zaman sonra görüşürüz canlarım videomuzun devamında. Arkadaşlar ben ameliyattan çıktım. Şimdi daha yatıyorum. Yatma aşamasındayım yani, daha kalkmadım. Videomun devamını tamamlayayım, sizlere atmak istedim. Buz uygulaması yapıyor sürekli, bir de ağzım çok kurudu, susadım, o yüzden konuşamıyorum. Uzun çekemeyeceğim yani. Yarın muhtemelen çekerim artık. Şimdilik yatıyorum bakalım, üç dört saat hiçbir şey yiyip içmeden yatmak gerekiyormuş. Bir saat sonra işte kalkacağım inşallah. Videomuzun devamında görüşürüz o zaman arkadaşlar. Videoyu bu şekilde atayım. Konuşamıyorum zaten.